Evet, gün geçmiyor ki etkinlikler bitmiyor. Yine yine Gate nokta io'nun süper bir etkinliğinde beraberiz. Tabii ki bugün bu videoda startupları da sizlere tekrardan göstereceğim. Çünkü ücretsiz airdroplar yakalamak gerçekten zor olabiliyor bazen. Fırsatlar kaçabiliyor. Ücretsiz airdrop'a girdiğiniz zaman e daha oradan tokenlar alabiliyorsunuz. Şimdi bugün Gate nokta io'ya girişim ücretsiz teklifi evrensel Blockchain jetonu E S B T ücretsiz zaten kuralda duyurusuyla karşınızdayız. Burada neler var bir bakın. Şimdi Gate nokta io kullanıcıları ödüllendirmek için Startup Project Free Airdrop programı başlatmıştı. Yani ücretsiz airdrop alabileceğiniz bir program. Potansiyel blockchain projeleri için ücretsiz airdroplar zaman zaman startup'ta başlatılacak. Ve kullanıcılar airdrop avantajları aracılığıyla çeşitli tokenlar elde edebilecektir. Kullanıcıların katılan fonları Startup projesi Universal Blockchain Token yani E S B T olarak geçiyor. Ücretsiz airdrop için düşünmeye diyor. Buradan mesela bu E S B T airdrop'una katılmak için bizlere burada bir buton koymuş. Ama nasıl katılırsınız? Yani ilk öncelikle Gate hesabınız var mı? Bir kere onu sormanız gerek. Yani Gate hesabınız varsa sıkıntı yok. Eğer yoksa aşağıda zaten linkini bırakıyorum. Gate hesabınızı gidiyorsunuz, yolluyorsunuz. Ya da artık neyse K C iki doğrulamasını yapıyorsunuz. İkinci olarak da spot cüzdanınızda on dolar olması yeterli. on dolar tutuyorsunuz. Öyle dursun. Diyor ve spot vardık. Bunu sonra airdrop sayfasına girip sıfır dolar ücretsiz alana tıklıyorsunuz. İşte bu kadar basit. Bu arada arkadaşlar anlatılır asla ve asla yatırım tavsiyesi değildir. Ben şahsi fikirlerimi, görüşlerimi paylaşıyorum ve etkinlikleri burada sizlerle beraber inceliyorum. Anlatımıma devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar E S B T'de bakınız süre var. Yani her aslında airdrop'da süre var da ben size burada anlatıyorum. Fon toplam bedeli yazıyor, detaylar yazıyor. Yani burada sizler incelemek isterseniz projeyle alakalı detayları burada inceleyebilirsiniz. Şimdi ben E S B T sayfasına geçiyorum. Abone olmak için tıklayın diyor. Buraya basıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya geldim. Gördüğünüz gibi Startup Lab sayfasına giriyorsunuz. Burada Universal Blockchain Token'ı buluyorsunuz arkadaşlar. Buradan hemen Startup aboneliğine katılıyorsunuz. Bakınız Startup aboneliğine katıldıktan sonra burada anonstan başlayın diyor. Mesela burada ilk önceki yakını sizlerle geçiyor. İkinci bir lansmanı yapılıyor. Mesela Universal Blockchain Token üzerinden konuşuyorum. Lansman yapıldıktan sonra arkadaşlar Startup aboneliğine geçiyor. Startup aboneliğinden sonra arkadaşlar alım satıma geçmiş bulunuyor token.
Şimdi buraya geldiğimde bakın. Burada V I P seviyenize göre sizler tokenları o şekilde alabiliyorsunuz. V I P seviyesine dikkat edin. Startup hesabından amaç üzere henüz başlangıç aşamasında bir projenin isteyici ve temel teknolojisi gibi. Baktığımlarda diğer ilgili düzenli faaliyetler önemli steering yol açımdır arkadaşlar bunda. Bunu risk uyarısında bunu okuyup evet, devam etmeniz gerekiyor, bunlar önemlidir. Tabii ki burada ücretsiz olarak airdroplara katıldığınız için herhangi bir sıkıntı yaratan bir şey yok. Ama burada alıp satın için bunu koyuyorlar. Bu önemli bir şey. Şimdi arkadaşlar burada bakın benim V I P seviyem bir galiba. Burada V I P seviyesine göre bakın sizlere burada Pioneer V I P seviyesi bakın bir. Şimdi V I P seviyesi işte trade yapabilirsiniz. Burada alım sattım, geri satın al falan filan bunu yaparak sizler buradaki V I P seviyesini yükseltiyorsunuz. Bakın otuz bin dolarlık bir havuz mevcut. Buradaki şeyde Startup projesinde yani buradaki airdrop'lan sizler otuz bin dolar arkadaş. Yani otuz bin doların içerisinden pay alıyorsunuz. Bu Bernie arkadaşın katılımcılara ve sizler de ücretsiz bir şekilde paylarınızı alabiliyorsunuz. E S B T token bu şekilde. Şimdi diğer bir airdrop pozisyonuna geçelim. Fırsat seviyesi bitinden sonra arkadaşlar Base Terminal. Şimdi Base Terminal BaseX diye okunuyor. E, ücretsiz dağıtımı kurallarının virüsü olarak bizlere karşımıza geliyor. Şimdi arkadaşlar Gate kullanıcıları ödüllendirmek amacıyla yine burada aynı şekilde buyur var arkadaşlar. Burada Base Terminal diye Base, BaseX diye yazıyor yani. Karakter okunuş var da şimdi şöyle bir geçelim. Bu da aynı şekilde burada startuplar sayfasında istediğiniz zaten bu yukarıdaki şeye bastığınızda startuplar bölümüne tıkladığınız arkadaşlar hemen all startup sayfası gelecektir. Şimdi abone olmak için tıklayın dedim. Yine geldim. Bakın Base Terminal'ı <laughs> Şimdi Base Terminal'ı geldiğim zaman burada arkadaşlar gördüğünüz üzere bütün detaylar var. Yani buradaki detayları bir incelemek lazım. Yani buradaki detayları almak lazım. Orası önemli. Zaten ücretsiz bir şekilde pay alacağımız için herhangi bir sıkıntı yok. Bakın burada da bir otuz bin dolarlık havuz yapmışlar. Buradan pay alabiliyorsunuz. Burada da şu an startup abone bölümünde artık alım satıma geçirecek bir gün on saat sonra alım satım başlayacak Base Terminal token'ı için. Startuplara giriyorsunuz. Aynı bu şekilde projelere katılabiliyorsunuz. Bu kadar basit aslında. Güzel, gayet iyi bir özellik. Gate bu etkinliklerini seviyorum. En azından ücretsiz kullanılanlardan bir şey sunuyor. Zaten spotta da on dolar. Bak çok ay, ufak bir rakam zaten duruyor orada yani herhangi bir şey yokken cüzdana mesela ay, iki yüz üç yüz lira atmak gibi cüzdanda duruyor işte. O yüzden Faydası çok yani Gate kısmında etkinliklerle falan çok işe yarıyor. Yani bu şekilde de daha fazla daha fazla faydası var da ben örnek veriyorum yani minimumda anlatıyorum işte. Startuplar bölümü önemli arkadaşlar. Startuplar bölümüne ziyaret etmenizde fayda var. Tabii ki bir de şöyle bir şey de var. Bakın şöyle bir avantaj da var. Örnek veriyorum şimdi. Ne yaptık? Daha deminden U S B T diye o token'ı gösterdim sizlere. The Base Terminal dedik. Yani bunlardan daha fazla nasıl pay alabilirsin? Örnek veriyorum. Ya diyeceksiniz ki ben daha fazla pay almak istiyorum. Ya herkesin hakkı. Daha fazla pay almak herkesin hakkı. E ne yapacaksınız o zaman? Burada davet edin de kazanım var. Davet edin de kazanımda sizler proje üzerinden link atıyorsunuz. Örnek veriyorum işte buradaki airdrop mesela arkadaşlarına yakın çevrem atıyorsunuz herkeste. Buradan insanlar kayıt olduğu zaman yani airdrop'a katıldığı zaman sizlerin de payları artmış oluyor. Bilginiz olsun. Bu videoda böyleydi. Yeni bilgilendirici bir video oldu. Sizlerin faydasına yani elimden geldiğince araştırıyorum, bakıyorum, duyuruları inceliyorum, etkinliklere bakıyorum, oraya bakıyorum, buraya bakıyorum. Allah güzel şeyler buluyoruz aslında. Yani böyle güzel etkinlikler oluyor. O da bu şekildeydi. Hoşçakalın diyorum, artık yapacak bir şey yok. Bye.